Olta T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün size Fenerbahçe ile ilgili konuşacaklarım var. Şimdi Perşembe günü Avrupa maçımız var. Santander Avrupa'daki son maçımız. Sonra Konferans Ligi'ne çıkacağız arkadaşlar. Şimdi Şükrü Saraçoğlu maçında oynayacağız ve Santander bu maçı da kazanacağız. Aynen Çaykur Rizespor'a karşı dört sıfırda kazandığımız gibi. Önce kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi akşamki canlı yayında görüşürüz arkadaşlar.